Bakalım ondan mı kayacağım, büyük mü kayacağım?
Bana el salla bir kere.
Belki mi?
El salla.
Bilmem ben.
Hadi gel. Diğerinden kay ama. Bura biraz daha tehlikeliymiş o. Şuna gel oğlum.
Kayayım bundan biraz.
1, 2, 3. Aferin. Hadi şimdi o diğer kaydığından gel. Anne de geldi görsün seni. Hadi gel bakalım.
Tamam.
Nereye gittin?
Elim battı.
Elektrik mi çarptı?
Evet.
Hadi gel bakalım. Merdivene gel, merdivene.
Tamam, geliyorum. Ne? Oldu.
Hadi şu hangi merdiven? Şu merdiven. Gel buraya. Şuna o tünelden geç. Sonra o yukarıya çık şuraya. Her zaman kaydığın var ya şu. Ona gel. Evet. Hadi gel bakalım.
Şuradan şuna. Şuradan geçeyim.
Ne yapıyorsun ya şımarık? Hadi geç.
Hayır.
Gördün mü ne yaptığını? Hadi 1, 2.
3.
Nerede kaldın? Geldin. Hadi anne orada bak. Anneye salla bir kere.
Ben takayım mı bu?
Hayır, oradan kayan olabilir. Sana çarpabilirler. Gel.
Ya çarpmazlar.
Lütfen oğlum.
Kim kayacak orada?
Hadi ben oturayım biraz, yoruldum.
Nerede? Kim kayacak orada?
Arkadaşların kayıyor bak, geliyorlar. Gel.
Gelmiyorlar.
Sen hangisinden kay biliyor musun? Şu sarıdan kay bak. Sarı sarı kurumuş, gel.
Bakalım kurumuş mu? Hı? Biraz ıslak.
Yok yok, ıslakmış biraz. Şuna bakalım gel.
Hı mü?
Bu da ıslakmış biraz.
Şurası da.
Evet.
Şurayı bırakma.
Sallamak mı istiyorsun? Hadi sallan o zaman.
Hayır, sallanamam bak. Gördün mü, sallanamıyorum. Ha, beni sallan sarıldı. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Yeter mi?
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Hadi herkes kaydırağa gidiyor bak, sen de git hadi gel. Gider misin?
Hayır.
Hadi kaydırağa git, yoruldum ben, oturayım biraz. Hadi bakalım. El salla bana, gidiyorum ben. Ayaklarını öyle yapma ama.
Sallanmıyor ki.
Hadi oğlum kaydırağa git. Koş bakalım. Herkes kayıyor bak kaydırakta, sen de kay hadi. Koş. Bak. Sakin. Hadi gel kaydırağa, ben kaydırağa gidiyorum. Yanıma gel. Yaparsın, bekle geliyorum o zaman, dur yanına. Yanıma gel, bunları anneye ver, sonra onunla yapalım, gel. Gel. Gel.
Sadece bundan çıkacağım.
Hayır o ıslak, bekle dur.
Çıkacağım, çıkacağım.
Hadi gel. Buraya gel, seni oraya çıkartalım, gel. Ben çıkartırım seni, gel. Tam oradan gelsin, hadi oradan. Merdivenden gel. Şurada merdiven var ya beyaz. Hadi oğlum. Hadi merdivene git. Evet. Hadi gel bakalım, bundan tutabilecek misin? Tut bakalım.
Kazan ya.
Tamam tut sen bir kere.
Aslayım.
Bak bir kere tut şöyle.
Yani. Acı.
O zaman annen de gelsin mi? Yardım etsin bize. Dur.
<laughs> Ama ben buradan inemem ki ben.
Tamam sen çık. Ben seni kaldırayım oraya. Hadi kapatayım videoyu. Çık. Yukarıya ayağa kalk. Kalk ayağa. Hadi bakalım.
Hadi.
Geliyorum. Ha, tut ondan, tut ondan.
Ya, tamam.
İşte tuttum bak. Gel. Ben seni tutayım hadi gel. Tut hadi. Tamam hadi ben kapatıyorum videoyu, tamam gel.
Hayır, düşerim.